Arkadaşlar merhabalar. Nebraska'daki tek diğer Türk Mert'le beraber bugün size e, yerde side mount'tan birkaç tane teknik göstereceğim. E, yerde side mount'tayız. Side mount'tayken arkadaşlar genelde hani başlangıçta temel side mount tekniğini kullanmanızı tavsiye ederim. Bu ne demek? Şuraya güzel bir crossface. E, böyle bicep'iniz adamın çenesine dokunacak kadar olursa iyi olur. Biraz da burada omzunuzu biraz project edebilirsiniz ki orada eli, elinizden geldiğince diyelim ama boşluğu azaltın yani. Burada çok boşluk vermek istemiyoruz. Burada çok boşluk verip böyle sıkmaya falan çalışmayın yani. Kolunuzu biraz dip sokun. Adamı biraz geriye çekin. Bu gayet güzel bir crossface şu anda. Evet, omzunuza biraz ileriye atarsınız. Onun dışında underhook'u da buradan alacağım. Ellerimi ikisini birleştireceğim. Onu yaparken de bir taraftan dizlerim açık. Kalçam geriye doğru düşük. Benim göğüs kafesim göğüs kafesimin üstünde çökmeye çalışıyorum bir yere. Pek çok arkadaş side mount'tayken böyle böyle fazla biraz böyle gaza geliyorlar, heyecanlanıyorlar falan. Ve çok ileriye falan gidiyorlar. Bunu yapmayın. Çok ileriye, çok geriye veya böyle çok sıkmaya falan başladığınız zaman kolay sağa sola savrulursunuz arkadaşlar. Yapmak istediğimiz şey bu kontrolü falan alıp burada biraz böyle rahat olmak yani. Başta böyle yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi ben buradayken rakip bana çeşitli tepkiler verebilir. Pek çok insan kolunu böyle alta koyacaktır. Ondan sonra bu tarz bir frame falan alacaktır. Şimdi insanlar şöyle bu kola saldırmak istedikleri zaman genelde şöyle yapıyorlar. Şimdi böyle heyecanlanıyorlar biraz, tamam mı? Hemen bunu itmeye falan başlıyorlar. Kalkıyorlar, böyle falan yapıyorlar. Arkadaşlar bu hareketleri yaparken çok gaza gelmenizi önermem. Çünkü burada ben şimdi çok heyecanlanırsam, böyle kolu buradan itmeye falan başlarsam ne yapıyorum? Yine rakibe yer vermiş oluyorum. Yani boşluk vermiş oluyorum. Ben bunu istemiyorum. Burada biraz akıllıca hareket etmenizi tavsiye ederim. Yani ben onu burada böyle yakalarken mesela bırakayım beni itsin biraz. Bırakayım biraz güç kullansın falan. Yani bu dirseği, kolu kendinden uzaklaştıkça benim için saldırması daha kolay. Beni böyle yeterince ittikten sonra şuradan şu şekilde saldırabilirim. Yere indirebilirim. Bazen beni saldırırken eğer kolay overpower edebiliyorsam tekrar it biraz. Mesela ağırlığımı biraz üzeriye koyup bu kolumu da böyle buraya geçirip yavaş yavaş yere itmeye başlayıp böyle pummel etmeye falan çalışabilirim. Yani bu kolu açmanın böyle farklı yöntemleri var ama başta adamı biraz çalıştırmanızı tavsiye ederim yani. Böyle direkt daha hiçbir şey böyle yapmıyorken böyle geri çekip hemen itmeye başlamaktansa. Ha bunun şöyle olursa olur. İyi bir frame kullanmıyordur. Ha o zaman siz böyle tutarsınız adamı, buradan itmeye başlarsınız direkt. O zaman sorun yok. Bunu buradan iterken de tabii böyle direkt adamın gücüyle baş etmeye çalışmak yerine şöyle bir şey yapmanızı öneririm. Dirseği biraz sıkıştırın buradan. Dirseği sıkıştırırken bunu böyle ittirin. Bu şekilde ittirdiğiniz zaman bu sefer koluna biraz böyle moment yükletmiş oluyorsunuz. Biraz tork yapmış oluyorsunuz. Bu şekilde kolu açmak biraz daha kolay.
Bu kolu buraya açtıktan sonra dirseği tam kafasının yanına böyle it, e, düşüreceğiz. Ki neden? Buradan koluna rahatça bakamasın, koluna kolayca ulaşamasın diye. Yani bu burada bir e, gördüğünüz gibi bir engel oluşturuyor. Bileğini yakaladıktan sonra bileğini veya tam biraz daha üstünü falan böyle bunu biraz yukarıya doğru çevirebiliriz veya yere e, şimdilik e, pinleyebiliriz buradan. Bu şekilde değil de önce ters çevirip ters sokacağım. Sonra döndüreceğim buradan ve kendi bileğimi yakalayacağım. Bileğimi yakaladıktan sonra sanki motosiklet sürer gibi bakın. Aşağı doğru bileklerimi bükeceğim. Bu da böyle onun elinin ayasını yukarıya baktıracak. Bunu yaptıktan sonra şimdi tek yapmam gereken dirseğini çekebildiğim kadar vücudunu çekmem. O zaten genelde bunu çok sıkı yakalarsınız. Dirseği böyle kendi çektikçe tap edebilir. Ama diyelim oldu, hani buraya kadar çektim etmedi falan. Buraya çektikten sonra bir de kaldırmaya başlayabilirim. Baştan yapalım. Rakibim şimdi kolunu buradan kullanıyor. Ben normal kontrol yapıyorum. Çalıştırıyorum onu biraz buradan. Böyle kolunu kullansın diye. Ondan sonra açıyorum kolunu buradan. Yere pin. Yere pin ederken bakın dirseğim yere düştü. Bunu buraya kilitledim. Elimi ters sokuyorum buradan. Kendi dirseğimi yakalıyorum. Aşağı doğru önce motosiklet yapıp biraz çekebildiğim kadar aşağı çekiyorum. Zaten büyük ihtimalle Mert gibi böyle çok esnek olmayan iri yarı adamlar biraz daha böyle erken tep edebiliyorlar. Bunun üzerine ama size bir şey daha göstermek istiyorum. Bazen bunu yaparken arkadaşlar bazı insanlar böyle kolunu buradan düzleştirip mesela kaçırmaya falan başlıyorlar. Böyle yaparlarsa arkadaşlar bu kolunu tam böyle düz şekilde yakalayıp dirseğini tam benim ön koluna hizalandırıp bu elimle aşağı doğru bastırırken bunu da yine e, motosiklet kullanıp böyle bir e, düz kol armbarı yapma şansım da var. Burada başladım. Aa, kolunu düzleştiriyor. Peki düzleştirdikçe böyle buradan tam yakalayıp yerinde. Şimdi aşağı doğru bastırırken pap, bu aşağı bastırıyor. Bu motosiklet yapıyor buradan. Tam dirseğine doğru baskı. Bu şekilde daha e, yakalama şansım var. Olur da eğer kolunu komple aşağı döndürürse artık başka dünyaya geçiyoruz buradan. Buradan artık kolunu falan yakalayıp ya armbar'a ya kimura'ya falan gideceğiz. O yüzden kolunu iyice aşağı döndürmesine izin vermeyin. Ama oldu da döndürdü. Buradan yine aynı şekilde saldırmaya da devam edebiliriz. Crossface, güzel bir crossface. Güzel bir underhook burada. Dizler açık, kalça düşük. Buradan önce bir saldıracağız. Mesela mount'a gitmeye falan deneyeceğiz. Ama baktım ki kolu biraz fazla çalışıyor. Bu kolunu aşağı doğru bastırıp yakalamaya çalışacağız buradan. Bunu aşağı doğru indireceğiz. Buradan ya Amerikana'ya buradan kola girip bum. Ya Amerikana'ya gireceğiz. Kolunu fazla düzleştirirse de buradan da düz armbar'a gitmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, basit giriş seviyesi için gayet uygun bir saldırı şekli. Genelde şöyle oluyor. İlk başladığınız zaman bunu insanlara falan bayağı yapabilirsiniz. Veya rakibinizden güçlüyseniz, daha ondan hızlıysanız falan çat diye elini böyle yere yapıştırıp oradan bu hareketleri yapma şansınız var. Rakibiniz güçlendikçe veya tecrübelendikçe bunu yapmaya başlayacak, bunu yaptığınız zaman size böyle tepkiler vermeye başlayacak.
Bu belki submission hareketini tam yapamayacaksınız. Yani insanlar bu harekete karşı savunmasını geliştiriyorlar ama o zaman bile bu hareketten komple vazgeçmeyin. Çünkü yine e, mesela önce rakibe savunma yaptırıp daha sonra mesela Kimura'ya, önce rakibe savunma yaptırıp daha sonra arkasını alma falan gibi opsiyonlarınız olacak. O yüzden genelde temel başlangıçta ve başlangıç seviyesinde olan insanlar için bir hareket gibi öğretilse de yine de bunu repertuarınızdan ayırmayın. Yani nasıl yapılacağını falan da unutmayın. Başka şekillerde kullanacaksınız yani bunu advanced seviyeye geldikçe. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Mert'e de teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ee, video hoşunuza gittiyse lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşuna gitmediyse de yine de bu kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bay bay.